Savaşlara harcanan milyonlar, kaybedilen insanlık. 20. yüzyıldan günümüze savaşların bedeli ve alternatif bir medeniyet hayali. İnsanlığa, barışa ve bilime adanmıştır. 20. yüzyılın başından itibaren insanlık, büyük teknolojik ilerlemeler kaydetti. Ancak bu ilerleme, ne yazık ki eş zamanlı olarak yıkım, savaş ve insan kıyımı ile birlikte yürüdü. Sanayi devrimi ile beraber gelişen üretim teknikleri, önce medeniyetin hizmetine değil, savaş sanayisine yönlendirildi. Tanklar, tüfekler, bombalar, nükleer silahlar üretildi. İnsan eliyle oluşturulan bu yıkım araçları, milyonlarca insanın hayatına ve sayısız ülkenin geleceğine mal oldu. Birinci Dünya Savaşları ve Büyük Bedel. Birinci Dünya Savaşı, 1914-1918. Yaklaşık 20 milyon insan hayatını kaybetti. Tahmini ekonomik maliyet, 200 milyar dolar, günümüz değeriyle yaklaşık 5 trilyon dolar. İkinci Dünya Savaşı, 1939-1945. 70 milyondan fazla insan yaşamını yitirdi. Tahmini maliyet, 1,1 trilyon dolar, bugünkü değerle 20 trilyon dolara yakın.